Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir çalışmamızda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün gözlük aparatı, gözlük ipi yapımını göstereceğim. İster böyle sade kullanabilirsiniz, üzerine renkli kumları gitmeden. İsterseniz de böyle renkli olarak kullanabilirsiniz. Bu çalışmamızda bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Maskemizin arkasına arka kısmını uzatmak için aparat olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Telefon aparatı olarak da kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirim zilimizi de aktif edersek yeni videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Çalışmamıza geçelim. Bu çalışmamız için gereken malzemelerimiz şöyle. Bu işimiz için gereken malzemelerimiz 11'e 0 kum boncuğumuz, elinizde bulunan artan kumlarınızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 11'e 0 renkli kum boncuklarımız, elinizde bulunanları değerlendirebilirsiniz. 2 adet orta boy papağanımız, gözlük aparatımız, miyoki ipimiz arkadaşlar, bu şekilde. Boncuk iğnemiz. Bir miktar miyoki ipimize, boncuk ipimize 3 kum, bir papağanımız, 3 kumumuzu geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde ipimin ucuna kadar geleceğim. Şöyle biraz ipimde boşluk bırakacağım. İçinden tekrar yuvarlatacağım şöyle. Boş geçeceğim. Birkaç tur boş geçebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde boş geçtim. Bir taneden de boş geçiyorum şöyle. Bakın şöyle bir şey oldu.
Bu şekilde. Hatta şurada bir düğüm atayım bu şekilde. Şurada bir tane düğüm atalım arkadaşlar. Birkaç sefer geçebilirsiniz. Burada birkaç tane düğüm atacağım sağlam olması için. Düğüm atıyorum. Şöyle. Bakın şöyle düğümümü attım. Düğümümü attıktan sonra buraya, şuraya düğümümü attım. Bir tur daha boş içinden dolaşacağım. Sağlam olsun. Bu şekilde. Şöyle geçiyorum. Ve şuradaki bir kumumdan çıkacağım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. kumumdan boş çıkıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. kumumdan boş çıkıyorum. Elimin üzerine atıyorum. İpim bu tarafta. 2 tane kum aldım. İpim buradan çıktı. Ben kumumun arkasından geçeceğim arkadaşlar. İpimin çıktığı kumun arkasından geçiyorum. 2 kum alarak ipim buradan çıktı. Ben geçiyorum. Geçtim. İpimin hemen yanındaki çıktığım kumun, bakın ipim burada, ben de buradayım. Hemen yanındakinden de boş geçiyorum ve çeviriyorum. İpim yukarıda, yukarı bakacak şekilde. İki tane kum aldım yine tekrar. İpimin altından geçiyorum. O boncuğumun, ipim burada bakın yukarıda, ben alt tarafından giriyorum. Aynı boncuktan geçiyorum. Yanındakinden boş geçiyorum. Yine tekrar iki boncuk alacağım. Yanındakinden boş geçtim. Boş geçtikten sonra çeviriyorum arkadaşlar. Çevirmeyi unutmuyorum. Sonra iki boncuk alıyorum. İki boncuklarımı çevirdikten sonra ekliyorum. Alttan geçiş yapıyorum.
Bakın. Hemen ipimin yanındaki boncuktan da boş aşağı iniyorum şu şekilde. Bakın ipim buradan çıktı. Ben hemen yanından boş geçeceğim. Şuradaki kumumdan, hemen yanındaki kumumdan bakın ipimin. Bakın boş geçtikten sonra da hemen çeviriyorum arkadaşlar. Ve iki kumumu alıp kumumun altından geçiş yapıyorum. İpimin çıktığı kumumun. Ve yanındakinden de, yanındaki kumdan da şöyle göstereyim. Yanındaki kumdan da boş geçiyorum. Boş geçtikten sonra ne yapıyorum? Elimde çeviriyorum arkadaşlar şöyle. Şu şekilde desenimi çeviriyorum. İpim yukarı bakacak şekilde yine tekrardan iki kum alacağım. İki kum eklemelerini ipimiz yukarıda, boncuğumuz aşağıda olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Altından geçiş yapıyorum boncuğumun. İpim buradan çıkmış, ben arkadan geçiyorum. Geçtim ve hemen yanındakinden boş geçeceğim. Bakın şöyle göstereyim. Hemen yanındaki kum boncuktan boş. Sonra ne yapıyordum? Boş geçtikten sonra şeklimi çeviriyorum arkadaşlar. Şeklimi çevirdim. İpim yukarıda. Şimdi boncuk ekleyeceğim. İki tane kumumu aldım. Aşağıdan geçtim. Ve hemen yanındakinden boş geçiyorum. Ve ne yapıyorum? Boş geçtikten sonra yine şeklimi çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdikten sonra yine tekrar iki kum altından ve yanındakinden hemen bir boşumu geçiyorum.
Bu şekilde şöyle bir şeklim oluştu arkadaşlar. Zikzak zikzak. Bu şekilde şeklimi 72 santimetre olana kadar örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde 72-75 santim arasında uzunluğunu yapabilirsiniz çalışmamızın. İsterseniz böyle sade de kullanabilirsiniz. Bileklik olarak, gözlük aparatı olarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Maske aparatı olarak kullanabilirsiniz. Sade olarak kullanabileceğimiz gibi böyle renkli olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Renkli olanının üst tarafına gitmeye göstereceğim. Renk renk nasıl döşüyoruz. İsterseniz renkli, isterseniz de iki renkle yapabilirsiniz. Evinizdeki kum boncuklarınızı bu şekilde, renkli kum boncuklarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Renkli nasıl yapacağız? Bu şekilde sade tabanına döşedikten sonra çalışmamızın buradan bir düğüm yapıp ipimizi takıp renkli kumlarımızı nasıl takacağımızı göstereceğim arkadaşlar. İpimi düğümledim arkadaşlar. Yeni ipimi taktım. Şuradan yine tekrardan dolaşıyorum. Buradan dolaşacağım. Bu şekilde şuradan da geçiş yapıyorum. Üst kısmına başlayacağım arkadaşlar. Buradayım, ipimle geldim. Şuraya da bir düğüm atacağım arkadaşlar. Şuraya bir düğüm attım. Şu şekilde. Şu bir kumumdan çıkacağım. Bakın şuradaki bir kumdan boş çıktım. Döndürüyorum şeklimi elimle. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Şöyle bakın, ipim burada. Biraz daha çektireyim, daha iyi görün. İki tane renkli kumumu alıyorum arkadaşlar. Bakın ipim buradaydı. İki tane de renkli kumumu aldım. Şöyle aldım. Şuradan, şuradaki tek kumdan geçiş yapıyorum. Tek kumdan geçtim. Tekrar aynı renkte iki kırmızı alıyorum. Şuradan geçiş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Buradan geçiş yaptım. 1, 2, 3 taneden de boş yukarıya çıkacağım. Şöyle elimde çevireyim, daha iyi görün. Buradan ve buradaki kumumdan geçiyorum. 1, 2, 3 taneden geçiş yaptım. Boş. Tekrar renkli kum alıyorum. 2 kum aldım tekrardan. Şuradan geçiyorum. 2 kum aldım yine tekrar. Şu yukarıdan geçiş yapıyorum. Buradan çıktım, yukarıdan geçtim. Sonra şu. Üçünü birden geçtim. Yine tekrardan diğer rengimi alıyorum arkadaşlar. Turuncu aldım. Ortadan geçiyorum.
Yine aldım turuncumu. Üstten geçiyorum. O üstten geçtiğim yerdeki boncuğumun yanında iki boncuk daha var. Buradan tekrar geçeceğim. Toplamda bir boncuk, iki tane boncuk tekrar yaptıktan sonra 1, 2, 3 taneden boş geçmemiz lazım. Orada bir boşluk vereceğiz arkadaşlar. Tekrar diğer rengime geçiyorum. Yeşil aldım. Tekrar aynı rengimi alıyorum. İki tane yeşil. Şu yukarıdan ve 2, 3 boncuğumu birden. Bu boşluğumu vermem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu üç boncuğumdan geçiyorum. Tekrar başka rengimi yapacağım. Bakın bu şekilde sıralanmaya başladı. Bir tane daha yapacağım. Mavimi aldım. Ortadan yine üstten buradan ve diğer boncuğumdan 3 taneden birden geçiş yaparak boşluk veriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde oluşturduk papağandan itibaren. Bu şekilde aynı renklerimizden ikili ikili uygulama yaptık. Uygulamamızı bitirdiğimizde 2 2 2 boncuk takıp tekten geçiyoruz. 2 boncuk takıp yukarıdaki tekten geçiyoruz ve üçünü birden boş geçiyoruz. Boş ara verdikten sonra tekrar aynı tonda kumlarımızı alıyoruz. Yukarı geçiyoruz, yine üçünü boş geçiyoruz. Bu şekilde sıralamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yaptım, bitirdim. İsterseniz kapamalarını böyle papağan kapamayla yapabilirsiniz. Bu papağan kapamayı şu gözlük aparatına geçirebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu papağan kapamayı gözlük aparatına takıyoruz. Bu gözlük aparatını da gözlüğümüze takıyoruz arkadaşlar.
İsterseniz böyle papağan kapamayla yapabilirsiniz. Başta yaptığımız gibi. İsterseniz de böyle küçük aparat alabilirsiniz. Kapama ucuna çiviyle bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar şöyle sade şekilde de kullanabilirsiniz. Ne şekilde kullanmak istiyorsanız, yani size çeşitli fikirler, nasıl değerlendirmek istiyorsanız bu modelimizi, bu çalışmamızı o şekilde değerlendirebilirsiniz. En son bitirdiğimiz zaman da yine baştaki gibi en son bitirdik diyelim şeklimizi. Bitirdiğimizde de yine 3 kum papağan, 3 kum papağan şeklinde kapatıp bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bitiriyoruz. 72-75 santimetre şeklimizi yaptık arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu şeklimiz. Gözlük aparatı olarak maskelerimizin arkasında kullanacağımız maske aparatı olarak, bileklik olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde dolayarak bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Çok şık bir bileklik olur. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bildirim zilinizi aktif ediniz ki benim videolarımdan haberdar olunuz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.